Evet, selamun aleyküm. Yine bir yolculuk. Malezya vlogu gelmeden önce, Malezya vlogu gelmeden hemen önce Bali vlogu da çekiliyor.
Malezya'ya paylaşmışsındır oğlum bunu paylaşırken.
Bu vlog gelirken Malezya büyük ihtimalle paylaşılmış olur.
El hareketlerini görüyor musun?
YTC de önde. Arkaya bak, kulaksız. Hiç umurumda değil. Şimdi havalimanına gidiyoruz. Havalimanında 2'de uçak, 2'de uçağa bineceğiz. Oradan Katar'a falan filan. Katar'da 7 saat bekleyecekmişiz. Ne yapacağız o vakit? TFT. <laughs> Alışveriş, gezmeler.
Evet. Bir şeyler yapmamız lazım.
Anca öyle vakit geçer yani. Belki uyuruz, buralarız.
Bir Starbucks gömek burada ama ya.
Oo, Starbucks gider burada.
Ben hırsızlık yapacağım Katar'da.
Katar'da var şu an güvenlik had safhadadır ama harbi. Değil mi?
İşte risk oğlum, riskli bir oyun oynayacağım. Maliye maliye gelemeyebilirim ben orada tutuklanırım.
Hırsızlık yapma. Tutuklanmasam bile ama turnuvadan çıkmasın. Ben yapardım yapsam. <laughs> Ama sonra hiçbir turnuvada iyi başarı sağlayamadım.
Bir de şey diyeyim. Bu marka ha.
Şaka yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Şey yapmayın o kadar. Katar'da bekleyeceğiz 8 saat. Ondan sonra oradan Bali uçağına bineceğiz. Saat şu an 10.30 falan. Havalimanında görüşürük gene.
Katar iyi.
2 hours later.
Evet kanka. Selamun aleyküm. Katar'a geldik. Böyle arabalar marabalar şeyler yapmışlar burayı. Yol Apple'ı var, küçük Apple. Şurada yol Apple'ı. Bakalım şimdi burada 8 saat burada bekleyeceğiz. 1 gibi işte, saat 1 gibi.
KFC varmış. Hayır değil ki.
Bakın saat aynen 1 gibi.
Sen nasıl açık?
Açım oğlum, ben uçakta yemek yemedim.
Ulan uçakta niye yemek yemedin?
Ben ilk defa bir şey yaptım. Uçakta sıçtım arkadaşlar. Bunu nasıl yapabildim bilmiyorum. Çok kötüydü.
Evet, bir yarım saat yoktu.
Bu ne oğlum, halı saha yapmışlar buraya. Ha şey var, Dünya Kupası var o yüzden. Burada böyle kocaman bir heykel var. Yere halı saha gibi bir şey yapmışlar. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ben açım. Uçakta mideyi boşalttığım için acıktım. Burger'a falan büyük ihtimal ya da herhangi güzel başka bir yere. Saat 1'de de Bali uçağı var. Buraya kadar 4 saat sürdü. 4 saattir uçaktaydık. Şimdi indik zaten. 8 saat yanılmıyorsam 8 saatte Bali'ye uçacağız diye biliyorum, bilmiyorum. Emin değilim. Bizimkiler gelemedi bu arada. Gülce ile Şeymus bir hata mı ne oldu galiba, bir şeyler olmuş falan filan ama uzun mevzu, oralara girmeyelim. Üzüldük bir tık.
Telefon yukarıda.
Ya sana ne, sana ne ya? Karışma bana artık.
Millet alttan alttan izletiyor ya.
En azından kaliteli vlog çekiyorum. KFC yiyeceğiz. Burger kapalıymış. Neyse biz bir yemek yiyelim, ondan sonra gene görüşürüz. Ne yapıyorsunuz siz?
Yeter artık, özenme ya. Telif açacağım sana da artık, yeter.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü.
Çık lan kodumun arabı.
Sen çeksene, ben uğraşmayayım ya.
Ver. Çekiyorum. Boydan mı?
Bir boydan foto gelir mi?
Şimdi selamünaleyküm. Şimdi yemeği falan yedik. Şimdi gidiyoruz şimdi Ahmet'e. Yemeği yedik kanka biz arkadaşlar. Şimdi çıktık Ahmet'e turluyoruz. Bu PMGC'de oynanacak telefon var ya, Sony. Ondan bakıyoruz ama sanırım bu AVM'de Sony yokmuş. Dünyanın ikinci ya da üçüncü en büyük havalimanlarından biriymiş Katar, yani Doha Havalimanı. Burada yokmuş Sony mağazası. Telefonu da hiçbir yerde bulamıyoruz. North Docks mu ne bir şey. Bir tane mağaza. Oraya doğru gidiyoruz. Oraya doğru yürüyoruz. Şöyle göstereyim şuralarda lan. Yani burası sadece bir kısmı arkadaşlar bu arada. Havalimanının içinde golf arabaları var. O kadar büyük yani. Onlarla gezdiriyorlar milleti. Ha, elektronik diye bir yere geldik. İnşallah burada vardır. Dünya şampiyonasında oynayacağımız telefonları satın alacağız. Ele kapatıyorum ben şimdi. Yani açarım. Öptüm. Selamünaleyküm. Bali'deki ilk vlog girişini yaptık Mali ile. Şimdi geldik biz yerleştik odaya modaya, otele falan. Oda böyle. Şöyle göstereyim. Şurada tuvalet banyo var. Şurada balkon var falan. Sahile sıfır. İşte bayağı büyük bir yer. Bayağı güzel bir yer. Bir sürü takım var. Şu an yerleştik işte. Duşmuş aldık. Bir şeyler yaptık. Benim havalimanında falan çekemedim vlog. Moralim yoktu. Bavul patladı benim. Valiz. Mental boom. Direkt valiz almam lazım buradan Türkiye'ye dönerken tekrardan. Bu valizle gidemem yani. Sıkıntı. Öyle orada oralarda çekmedim zaten, çok da bir şey yoktu. Herhangi ekstra bir şey yoktu yani. Yani bizimkilerin storiesinden gördüğünüz kadar fazla bir şey yok. Mücahit var, e-futbol oyuncusu, PES oyuncusu. O da bizle kalıyor. Solkay'la Yiğit yine farklı odada. Zaten Gülce ile Şeymuz gelemedi biliyorsunuz. Öyle oturuyoruz şu an, dinleniyoruz. Bugün dinlenme günü. Yarın Media Day var. Önce sabah kahvaltıya gideceğiz. Sonra Media Day var. Fotoğraf falan çekileceğiz. Bizim formalar şurada bak. Kırmızıları görüyorsunuz mu? Bunlar bizim forma. Türkiye takımı olarak geldik işte, milli takım olarak.
Siyah mı?
ISF'in düzenlediği özel bir turnuva. Öyle PUBG Mobile'in yaptığı özel bir turnuva. PUBG Mobile yapmıyor aslında. Yani ISF yapıyor. Özel bir turnuva ve her oyunun var. Yani mesela kaç ülke var toplam dünyada? 64 ülke mi var mesela atıyorum. İşte her ülkeden her farklı oyunun oyuncuları, takımları falan geldi. Yani otel sadece bu etkinlik ve bu turnuva üzerine kapatıldı. Sadece oyuncular kalıyor otelde, öyle söyleyeyim. Geldik işte, dinleniyoruz. Bugün çıkmayız büyük ihtimalle dışarı. Otelde gezmeye falan yani. Yarın Media Day'den sonra gezeriz. O zaman da oralarda çekerim yani. Ekstra hiçbir şey yok. Arada sırada da gideriz. Onlar yukarıda kalıyor. Yiğit'le Solkay.
Şuna bak, bir tane benim 137 bin ananı s**eyim ya.
137 bin ne kadar yapıyor oğlum? Buranın para birimi ne lan böyle?
Kanka. 137 bin ne kadar yapıyor?
137 bin 137 bin rupi mi?
137 TL gibi bir şey ya. 137 TL gibi bir şey.
137 lira. O neymiş oğlum? Çok garip.
162 lira.
162 lira mı? Ne kadar mesela 1000 rupi?
1000 rupi 1 TL falan. Mac var burada.
Ve nerede var Big Mac?
Kanka şunu deneyeceğim. Herkese Big Mac söylüyorum ya. Quarter pounder falan yok.
Yok, Quarter Pounder söyle.
La yok, ne yapayım, yaratayım mı? <laughs>
Yarat vardır orada.
Bu arada burada da Starbucks içilmez. Malezya'da da içilmiyor Starbucks, burada da içilmez. Az önce bir tane White Chocolate Mocha yok. Ben zaten Starbucks'tan sadece White Chocolate Mocha içiyorum.
Big Mac söylüyorum herkese ya.
Kanka Big Mac sosu da olsun içinde. Takılıyor şimdi, Mücahit de çıksın, Mücahit'i de göstereyim. O da Türkiye adına geldi bizim gibi. E-futbol oyuncusu, PES oynuyor. Onun da rakipleri var 64 ülkeden. Biz ne zaman oynayacaktık turnuvayı? Biz finale geldik direkt. Kitabını falan.
Bizim oda numarası kaç lan baksana bir.
Kanka bilmiyorum.
2110 ya da 2310. Hadi bak hadi.
Kanka orada yazıyordur ya.
Video işte content olsun.
Orada yazıyordur oğlum.
Oda numaramızı göster. Video yazmıyor baktım bak şurada.
Ya o nasıl content?
Kart burada yazmıyor.
Kartın 2310 yazıyor ama.
2310 mu?
2310 yazıyor. Formalar bak. Forma. Hayret 2S yapmışlar formamı. Karıştırmamışlar. Bu diğer benim forma. Burada da Mücahit'in forma var. Öyle otel odası. Bu işte 3 yatak var. Bunu şu dışarıyı da göstereyim. Burada sıcak bu arada. Şöyle yani böyle apartman tarzı. Yani Türkiye'den aslında hiçbir farkı yok yani. Ama güzel yer ya. Ha bu da Mücahit. E-futbol oyuncusu. Burada priz nerede amına? PES yani. Adı değişmiş. E-futbol olmuş. Şey yaparım yine açarım, öpüyorum sizi hadi. Hadi bay bay.
2 hours later.
Evet, good morning arkadaşlar. Nasıl hemen İngilizceyi söktüm değil mi? <clears throat> Şimdi uyandık, kahvaltıya geldik. Şu an kendimi çekmek istemiyorum, çok kötüyüm. Direkt etrafı görün diye böyle çekiyorum. Burası yemekhane kısmı. Bu taraf işte tatillik. Yani havuzlar havuz. Şunlar su havuzu gerçi de. Şurası normal havuz. Şu ileride okyanus var. Şura ne bilmiyorum. Şuralar VIP. Disco yerleri herhalde. Ben anlamadım. VIP yerler midir nedir? Kule gibi olan yerler. Böyle güzel bir yer ya. Otel taraflar arka taraflarda. Bu taraflar ön taraflar daha çok etkinlik için. Havuzdur işte şudur budur. Denizdir, banklardır, oturmalık alanlardır falan. Burada da bu arada her yer yeşillik yani bu ülkede de Malezya'da olduğu gibi. Öyle çok güzel yer ya, ben çok beğendim. Otele giderken de açarım, gösteririm o yolu size bir. Böyle otele giderken yolun kenarında yani Türkiye'de şey deniyor, seyyar satıcı deniyor da burada ne deniyor bilmiyorum. Onlardan var kenarlarda işte bir şeyler satmaya çalışıyorlar sürekli, çekmeye çalışıyorlar kendilerini. Sigara satan falan var. Öyle bir yer, güzel bir yer ya. Herkes sıcakkanlı. Hemen karşılık verirler bir şeyde. Bir şey soruyorsun hemen anlatıyorlar. Yanına dibine giriyorlar böyle. Konuşuyorlar falan. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. Güzel ülke. Kahvaltı yapacağız şimdi, kahvaltıya gideceğiz. Bizimkiler alıyor falan, omlet yaptırttım ben. Lutz'a dedim ki bana dedim omlet yap. Ben bilmiyorum şey demeyi yani. Ne diyeyim, can I take a omlet mi diyeyim abi? Omlet alabilir miyim diye bir şey olmaz. İşte böyle bir omlet istiyorum yapar mısın denir de onu da çözemedim İngilizce daha henüz. Öyle bir yer işte kanka, çok güzel bir yer. Öyle öptüm, açarım yine. Şimdi odaya gidiyor. Üstümüzü değiştirip Media'ya gidecek. Media'da olacakmış. Şu sağ taraf bizim otel.
Şurada birinci katlar özel havuz var. Oğlum çok iyiymiş şu havuzlar ya. Keşke birinci katı da verselerdi bize. Of of. Bura meydan. Bu ne lan? Hayrat mı? Mali su istememiz lazım odaya. Sen iste. De can I water in the room? Yes yes diyecek. O da hemen getirecek. Can I water değil mi oğlum? Can I take a water mı? Can I take a water in the room bro?
Askerlik arkadaşım var.
Bro diyeceksin oğlum buradakilere ne diyeceksin?
Söyleyeyim mi?
Yeterli.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Where are you from?
I'm from Bali.
Say my vlog.
Oh.
Say hi.
Hi.
Thank you. Evet, şimdi şeye gidiyoruz, Medyada'ya. Kılıklara baksana. Çok sıcak ama. Medyada'ya gidiyoruz. Evet, arena burasıymış arkadaşlar. Galiba bizim oynayacağımız yer galiba burası. Tam bilmiyorum. Otelin içine yapmışlar arenayı. Burası bir tiyatro salonu gibi bir yer herhalde. Buraya yapmışlar. En üstte biz varız umarım.
Şunlar sağlam mı? Kanka bunlar direkt kırılır. <laughs>
Bunlara vurmayacağız oğlum. Ben yukarı çıkıyorum. İnşallah en üst bizimdir ya. En üst burası. Burası çok güzel. Herkesi görebiliyorsun buradan. Ya da şurası da bizim olabilir. Yani kesin gene şurada oynayacağım ama. Kesin beni en köşeye atacaklar yine.
Ay ananı doğuranı.
Açamam şu an, dur.
Tek elle açarsın, tutacağım ben.
Sen vlog mu çekiyorsun kanal?
Oğlum çok iyisin lan. Sen sağa doğru dön sen, dövmeni göster. Aa, Mingo folalar. Oğlum çok kötü kokuyor bu içerisi ya.
Alışıyorum, durdukça alışıyorum.
Şimdi şeye geldik, güneş kremi almaya. Güneş kremi alacağız. Da burası çok kötü kokuyor. Mingo kolalar falan var. Şuraya Türk bayrağı koymamışlar. Bu yukarıda Türk bayrağı yok. İnanılmaz. Şimdi birini tutup soracağım niye burada Türk bayrağı yok diye. Buradan bir alışveriş yapacağız. Terlikti, şudu budu. Ondan sonra odaya gideceğiz. Birazcık dinleneceğiz. Ondan sonra şeye, havuza ya da denize, bilmiyorum.
2 hours later.
Selamun aleyküm. Şimdi bugün ne yaptık? Ben size hemen onlardan bahsedeyim. Gittik, sabah uyandık. Kahvaltıyı yaptık. Kahvaltıyı yaptık. Medyada'ya gittik ondan sonra. Fotoğraf çekimi falan oldu. Şimdi şeye gidiyoruz. Oradan sonra şey yaptık. Fotoğraf çekiminden sonra bir öğlen yemeği yedik. Öğlen yemeği yedik. Öğlen yemeğinden sonra gittik. Biraz dinlendik. Duşmuş aldık. Ben öne biniyorum. Şimdi şeye gidiyoruz. Jet ski'ye gidiyoruz. Ama burada bindirmiyorlarmış, burada insanlar yüzüyor diye. İşte yüzmenin yasak olduğu yere gidiyoruz.
Aa kavga ediyorlar lan.
Orada binecekmişiz.
Etmeyin oğlum.
Kişi başı yarım saat şeye bineceğiz, jet ski'ne.
Kanka bir 10.000 kilometre.
Turnuva zamanı maçlara 3 kişi girerseniz diye ki Soulless'ı köpek balığı yedi.
Sen köpek balığını bence tutarsın.
Ben bu köpek balığı görüyorum.
Yok amma.
Benim bir tsunami, iki deprem.
Şu yolu da çekeyim de.
Sis attı oğlum.
Oo, bu ne lan? Sis atma.
Sis attı. El tarayacaklar.
Sis at. Şimdi gidiyoruz, jet ski'ne bineceğiz.
Engin'le gece bakmıştık, geçen atmıştı bakarız.
İnşallah ölmeyiz. Başımıza bir iş gelmez inşallah.
Sana çiviyi 3'e vurdurayım da sen gör.
Dönünce vurdur bu arada.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Şuradakilere bineceğiz. Hazırlandık, gidiyoruz. Ölmezsek gelince tekrardan vlog çekerim, bilginiz olsun. Öpüyorum hadi sizi, görüşürüz. Evet, ölmedik arkadaşlar, geldik, bindik, eğlendik, tadını çıkardık, hız yaptık, geldik. Ölmedik, o yüzden çekebiliyorum videoyu. Çok güzel bir deneyimdi tekrardan Maldivler'den sonra. Bayağı özlemişim yani, hatta Yiğit falan bir daha binek falan yaptılar hani böyle. Ama otelde işimiz var, o yüzden dönmemiz lazım çok acil. Şu an otele gidiyoruz. Yarış yaptık, hız yaptık, bir şeyler bilmem ne. Girmedik suya. <laughs> Kaç yaşındasın sen? Suya girmedik. Bizimki şimdi şu an marketteyiz. Markette bizimkiler bir şey alıyor. Otel için akşamlık. Dışarıdan yemek söyleyemiyoruz otele. İşte turnuva onun güvenliğini almış. Hani dışarıdan bilmediğimiz bir şey söyleriz falan diye. Karnımız marnımız ağrır. Hani bizim verdiğimiz bir şeyleri yemiyorsunuz da dışarıdan söylüyorsunuz. O yüzden karnınız ağrır falan diye. Yani turnuvanın oyuncuların iyi olmasının mesuliyetini almışlar. O yüzden öyle bir kural getirmişler. Otelden dışarı çıkmak falan da yasak. O yüzden dışarıdan yemek yiyemiyoruz ve söyleyemiyoruz. Sadece otelin restoranından sipariş verebiliyoruz. İşte burger falan. Bir de işte sabah, öğle, akşam yemekleri veriliyor otelde. Onlardan yiyebiliyoruz. Başka su sporları da var. Onları da yapmayı deneyeceğiz. Yani ne var? İşte balık tutma var. Parasailing falan var da parasailing işine ben çok girmem ya. Yani geriliyorum. Bir de yükseklik korkum var. O yüzden sıkıntı. Şimdi Maldivler gibi böyle okyanusu dalga kıranlarla bölmemişler. Direkt bildiğin açık okyanus. Köpek balığı varmış ilerleyen kısımlarda, ileri kısımlarda. Ama buraya gelme ihtimali de varmış yani kıyı kesimine. Ama diyor ki adam, burası diyor Hint Okyanusu diyor, yani Maldivler gibi. Orada da adam öyle söylemişti. Burası diyor Hint Okyanusu, köpek balıkları zararsız. İşte kimseye saldırıldığı görülmemiştir Hint Okyanusu'nda falan diyor. Ama ya ilk ben olursam diyorum ben de, hani ilk bana saldırırsa ne olacak? <laughs> O zaman ne olacak? Ben de öyle dedim falan işte. Öyle dedi, o da işte çok zararsızlar falan filan dedi. Yani Maldivler'de en azından bölmüşlerdi. Yine bizim Maldivler'de yüzdüğümüz kısımlarda ufak ufak köpek balıkları vardı. Hani böyle kolum kadar olan köpek balıkları falan vardı. Vatozlar falan vardı. Burada hiçbir şey görmedik kıyı kesiminde ama illaki vardır yani.
Ne anlatıyor lan?
Şimdi bizim staff çağırdı.
Ben hep kaçak
Nişa mıydı bizim staff'ın adı?
Nita.
Nita mıydı? Burada jet ski kişi başı ne kadardı?
Kanka biz çok indirim yaptık ama.
Biz indirim yaptırdık bir de. Yani ne kadardı lan?
Çok indirim yaptırdık. Kişi başı 600 bin rap.
600 bin rupi de işte 680 TL falan yapıyor. Öyle söyleyeyim. Tamam, 720 lira falan yapıyormuş.
Olması lazım.
Ama biz 500 mü verdik? 500 mü verdik kişi başı? Daha fazlaydı, biz indirimli hali 720.
Evet.
Tamam. Gene ucuz oğlum Türkiye'den.
Oğlum normalde 15 dakikası 500 bin.
Ha aynen.
Yarım saatine 600 bin.
Aynen 15 dakikası 500 bin rupi. Endonezya rupisi.
Ama direkt şey değil yani bir 100 bin vererek yarım saat değil. Onun taktikleri var, onlar burada açıklanmaz.
Aynen. Aynen. Şimdi onu aklıma geldi. Biz yarım saat sürdük bu arada. Normalde işte normal şeyi 15 dakika 500 bin rupiymiş kişi başı. 30 dakika 700 600 bin rupi yaptık. 600 bin rupi. 30 dakikasını bir de. Yani burada işte 100 bin rupi 120 lira falan yapıyor. Şimdi otele gidiyoruz işte.
Tek de acılıydı.
Normalde otelden çıkış yasaktı. Otelin dışına geldik ama su sporu yapacağımız için geldik.
İşte diğerleri Evet, ay bundan iki tane acılı var sonuçta.
Adam zaten götürdü. Orada yapılmadığı için başka adaya götürdü.
Acılıyı ta yemeyeyim ben dedim.
Adanın burada kimse yüzmediği için burada yaptık. Eylem ben noodle yiyeceğim.
Kamera Çocuğu acı acı.
Yerim.
Aç kalınca yeriz.
Otele geldik, öpüyorum sizi. Şimdi otele geldik. Odalara gidiyoruz ama bizim gidiş sıkıntı bir tık. Çünkü bizi bekliyorlarmış toplanma alanında. Dışarıdan demiştim yani market alışverişi şu bu bilmem ne yasak falan diye. Biz marketten bir şeyler aldık. Solkay saklaması buldu. Çantaya koyamıyoruz. Çanta dolu arkadaşlar. Dolu olduğu için sığdıramıyoruz, koyamıyoruz. Ve bir ton malzeme var içinde. Şimdi odaya gidiyoruz. Odaya gidip formaları giyip geri buraya geleceğiz. Bir şeyler oluyor arkada ama. Buraya niye topluyorlar acaba şu an anlamadım. Anlamadım. Otelde personellerle beraber toplam 1500 kişi mi 2000 kişi mi ne varmış? Ve farklı insanlar hariç yani. 1500 kişi varmış. Kaç oyuncu var bilmiyorum. Ama her ülkeden oyuncu var. Her ülkenin oyuncusu ve takımı var yani. Öyle zaten milli turnuva, her oyunun milli turnuvası şu an buraya katıldığımız. Yine şey yaparım, açarım ben. Öpüyorum sizi, hadi görüşürüz.
2 hours later.
Şimdi jet ski'ye bindik. Az önce yine. Dün hevesimizi atamamıştık zaten, bahsetmiştim. Bugün geldik yine bindik. Şimdi şu şeye bineceğiz, şu gidene. Şu gidene bineceğiz, sarı olana. Şuradaki sarı olana bineceğiz. Onda düşmüyormuşuz. Da ben düşmeyen istiyorum ya. Buraya şişko kazdı. Şişko bir.
2 hours later.
Selamünaleyküm. Gel buraya, gel gel. Gel buraya. Şimdi geldik yine o sporları yaptığımız yerden. Dün jet ski yapmıştık. Şimdi bugün de jet ski yaptık ama ekstra, yani dün hevesimizi alamadığımız için. Bugün bir daha yaptık. Bugün 45 dakika yaptık. Dün sadece jet ski yapmıştık. Bugün bir de şey yaptık. Ya böyle şey gibi muza biniyorsun ya, muz gibi bir şey ama böyle oturmalı bir de tutmalı, tamam mı? Ona bindik. Ben zaten yani korkan birisiyim hani bu tür şeylerden. Ben Luna Park'a bile gitmem hani korktuğum için. Sevmiyorum çünkü hani bu tür atraksiyonlu, heyecanlı şeyleri. Çok seven birisi değilim.
O sevmememin sebebi de işte bilmem kaç yılında benim gözümün önünde Luna Park'ta kızın biri şeyden uçmuştu. Yani benim o zamandan beri bir korkum var. Ekstra benim denize de bir korkum var. Yani adını unuttum, adını ne bilmiyorum. Luna Park'a o yüzden korkum var. Bir de denize de ben küçükken kaç yaşlarında bilmiyorum. Kaç yaşındaydım tam emin değilim. Tuzla diye bir deniz var. Adana'nın denizi ama harbi sıkıntı bir deniz yani. Orada boğulma tehlikesi atlattım iki defa küçükken. Birinde yani kocaman dalga, bayağı büyük bir dalga gelip çarpmıştı. İşte hep beraber yüzüyorduk ama ben küçük olduğum için beni savurdu böyle. Direkt denizin içine girdim yani. Harbi böyle derindeydik. Ben de işte can yeleği falan vardı, küçüktüm. Direkt şeyin içine girdim. Denizin içine. Yeri falan şey yaptım yani. Elledim, dokundum, mokundum. Beni tutup çektiler yani. Bayağı kaldım orada suyun içinde. Beni tutup çektiler. Öyle kurtuldum. Ekstra ikincisi bir de şey, çukur kazmışlar. Bu çocukları suyun içine, denizin içine. Denizin içine çukur kazmışlar. O çukura düştüm. Boyum küçük. Küçüğüm daha. Çukura düştüm. Boğuluyordum. Adamın biri tuttu beni, çekti yukarıya falan. Öyle o yüzden deniz korkum var. Bir de burası deniz de değil. Bildiğiniz okyanus, açık okyanus yani. Hint okyanusu. Adamlara diyorum ki köpek balığı var mı burada? Adam diyor ki var. İşte uzakta var. Lan zaten bizim gittiğimiz yer uzak. Neydi? Muz gibi şeye bindiğimiz yer uzak. Uzağa götürüyor adam. Bir de ya bir kıyıya bir uzağa götürüyor falan. Neyse. Bak zaten ıslahım zaten. Arabaya ıslak bindik. Ben düştüm. Yani tutunamadım. Şu bu çocuğu içerideki Mali benim elimi bıraktırmaya çalışıyor. Tuttuğum şeyden sırf düşeyim diye ama ben kitlenmişim yani. Böyleyim. Böyleyim. Böyle tutuyorum. Kitlenmişim yani. Çünkü korkuyorum. Bildiğin o denizden, okyanustan korkuyorum yani. Yüzme biliyorum. Çok iyi biliyorum yüzmeyi. Ama yani şimdi bilmediğin bir deniz, bilmediğin bir okyanus, hani köpek balıkları var. Adama diyorum köpek balığı var mı? Var diyor. Ama diyor zararsız diyor. Kimseye saldırmadı diyor. Lan ya ilk ben olursam? Ben de öyle dedim. İlk ben olursam da olacak dedim yani. Ben bir de hani böyle korktuğun için başına gelir derler. Hani sürekli bir şeyden korktuğunu dile getirirsen, bir şeyden işte olmasın diye dile getirirsen başına gelir derler. Ben bir de çok dile getirdim. Olmadı. Köpek balığı gelmedi ama gene de düştüm o şeye. Direkt geldiler tekneyle beni aldılar. Ben dedim bir daha binmem o arkaya. Çünkü uçuruyor yani seni böyle bildiğin deniz hem dalgadan uçuruyor hem de o teknenin yarattığı dalgadan uçuruyor falan böyle. Bilirsiniz yani, aranızda bilenler vardır. Korktum yani. Ben bir de denizden korkuyorum. Sıkıntı olur yani. O yüzden bir turnuvaya geldik yani buraya. <laughs> Başımıza bir iş gelmesin. Öyle şu an geldik, şimdi bir etkinlik varmış. Dans, mans, gösteri falan cart curt. Oraya gideceğiz birazdan duş alıp. Şu an elim hala titriyor bu arada. Güç sarf ettim o şeyi tutabilmek için. Böyle tutuyorum şeyi, tutacakları. Öyle işte şimdi gideceğiz şeye, gösteriye duş alıp. Orada da şey yaparım. Öpüyorum. Hadi bay bay.
Hafız.
Hafız.
No, it's my vlog.
Hafız.
Hello.
Taha's vlog.
Ah, thank you. No, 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 no. Ne kodum, no.
Order
Çocuğu.
English order.
Gene bir şeyler ayarlıyordu orada.
Order. Oh, one order for
Order ne lan?
What order?
Order.
Yemek işte. Yemek.
Not me.
Yemek.
Yemek.
Sipariş diyor oğlum ya.
Sipariş. Sipariş.
Emirmiş.
Sipariş.
Emirmiş.
Sipariş oğlum, sipariş.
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 2 hours later.
Selamun aleyküm. Bugün kalktık, hiçbir şey yapmadık. Yatakta yattık öyle. Sahilde yemek yemeye pizza yedik. Dedik bir farklılık olsun. Ondan sonra şimdi de denize gidiyoruz yüzmeye. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Havada da tsunami havası var. Burası şey bir etkinlik alanı. Etkinlik alanı, bir şeyler satıyorlar, denettiriyorlar falan. Bilgisayar, o işte biblolar falan, bilmem ne. Araba markası Jeep var ya, Jeep bile var. Şu an Dota oynanıyor. Aynen Dota. Evet, turnuva oynuyorlar. Turnuvayı sanırım Dota için ayarlamışlar. Ya da işte finalde iki takım falan kalırsa diye ayarlamışlar. Şu an Dota oynuyorlar mesela. Denize gidiyoruz şimdi yüzmeye. Yapacak bir şey yok çünkü başka. Otelden çıkartmıyorlar. Bir tek su sporları yaparken otelden çıkabiliyorsun. O da işte otele ait olduğu için falan. Diğer adaya götürüyorlar seni. Öyle çıktığımızda da adamı kandırıp markette durdurabiliyoruz yani. Market alışverişinde öyle yapıyoruz. Şeyi soracağız şimdi, sörf tahtaları, kanolar falan, onları soracağız. Binebiliyoruz mu, kiralayabiliyoruz mu falan diye. Büyük ihtimalle kiralayabiliyoruz. Tüm şeyler burada, deniz sporları. Şöyle göstereyim. Ayağıma sanırım karınca tırmanıyor. Ananı. Oğlum çok korkutucu ya. Bayağı bir korkutucu. Yapıyorum.
So if you're playing and then they are not respecting you because you
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Ne yapıyor oğlum bu? En üste gitti.
even if with
Atla lan atla. Taha sen nereden atlarsan ben oradan atlayacağım. 3'e kadar sayacağım, gözünü kapat atla. Bak adam sana moral vermeye geliyor bak.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Yeah, to your heart. So I think you need to everything. So you don't really care about that kind of thing.
Lan sana gülüyorlar, sana gülüyorlar. Anasının iki, abartma lan. Taha telefonda suya atarım bak. Suya atarım. Suya atarım, atla. Atarım bak. Lan hadi atla, ben de atlayacağım. 3,5 dakika olmuş, senin atlamanı bekliyoruz. Adam otel odasından geldi, atlamaya geldi. Taha arkana bak, arkana. Adam otel odasından geldi bak. Bir gram düşünmedi, seni koyayım ben.
Not divide you. That's what
Oğlum bu niye tişörtle atladı lan?
get you.
Ya adam üçüncüye atlıyor. Senin ben kılığını s**eyim, atla artık ya. Oo! Oo! Atla artık. Okudum. Taha geliyorum. Seni itmeye geliyorum. Çocuğu itmeye geliyorum. Atla çabuk, geliyorum bak.
Atla atla. Bir tane. Bir tane.
Lan hadi hadi.
Sen yukarıdan atlayacaksın mı?
Buradan mı?
Evet.
Buradan atlarım.
Oradan atla.
Yok atla hadi. Taha'dan telefonu tut. Taha tut.
But the one who deserves.